Pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Fans.
Şu an böyle Miraç hasta olduğu için hepimiz evdeyiz. Zeynep de burada. Fatih! Her sene kurban geliyordu. Bu sene kurbanın eti geldi sadece. Ama nerede bilmiyorum. Dur bakayım.
Ya takalım mı? Kimin o? Açma lan. Kimin?
Sabah gittik kavurma hazır.
Eyvah bak ya.
Kavurma vallahi.
Mercimek çorbası,
Kavurma.
Kavurma.
Adama bak.
İki tane hayvanın ayağı kırılmış.
Hayır.
Zaten adam yapacakmış onu.
Yani ayağı kırılmış kurban etmiyor mu?
Olmuyor tabii.
Ya insanlar yesin diye kesmiş.
Niye olmuyor?
Olmuyor. Yaralı hayvan.
Ee, onu kesince ne olur?
Bundan.
Nasıl mundar?
Ya boşa gider. Kurban olmaz.
Niye?
Asılacak mı o şimdi?
Neden ki?
Allah'a kurban ediyorsun çünkü.
Allah kurban ediyorsun, sakat edemem.
Emeğe, emeğe saygısı var.
Hatta onu asalım.
Emeğe.
Bak gördün mü?
Çöp bu yenge çöp.
Neyi varmış?
Emeğe saygısı.
Neyin emeğe saygısı varmış?
Bülent'in arabasını getir. Daha orada da var.
beş, altı, yedi, sekiz.
Ben onları
Bir kişi fazla var şimdi. Kim var fazla? Onu saymadım zaten. Bir,
Ben olabilirim.
Fatih Fatih.
Çık. Sen çık lan. Çık oradan.
Neden ki?
Baba ona da vereceğim.
Çık oradan çık. Onu sayma. Sen gel veya kenara git.
Bizi özellikle saymıyor, görüyor musun?
Sana para mara yok.
Oraya otur. Hayır hayır. Hayır hayır. Ne? Otur. Oraları çıkar.
Oo.
Ne oldu?
Baba iki yüz vereceğim.
O oldu, bir de para söylüyor ya. Şunu
Fatih. Şu an değil oğlum. Sonra alacağım.
Şu para sayan da benim babam.
Bununla buraya su mu geçireydik ya?
Herkes çok sakin ve çok rahat. Çok profesyonel davranışlar.
Ömer iş bitmiştir.
Öp elimi lan.
Ne dedim ben? Ben geldim, ben geldim.
Bak bak heyecana bak bak heyecana.
Baba bence verme.
Al. Elle ne var bak tertemiz bak.
Zeynep.
Al devam.
Fatih. Ver ya. Yaren ver ver ver. Hayır.
Bir çık da.
Lan. Merhaba.
Bak burada senin paran var.
Yerim lan seni.
Ya o höst benim telefonumu almış, bir de etrafı çekiyor.
Ne güzel kurban ya vallahi. Cepte beş kuruş yok.
Anneyle abla izlersin.
Şemal sen de aynı azaltaydın ha. Onu öyle asamayız.
Ben de öyle attım da ben de.
Bir abla kurbanı ki.
Az oradan almayacağız mı?
Ya ben nereye oturacağım? Benim oturacağım.
Atarız ya, orada bir şey yok.
Aa, gel kucağıma otur.
Sigara bir şey yok.
Orada babaannem kaldırdı, ben başta oturdum.
Kucağım.
Oradan kesmesi kolay ya.
Şurada da kesiyorlar.
Bıçak çağırdım ama ben.
Aa, bunu göster.
Al al bak, bıçakları buraya koydum.
Ben bugün herhalde elimi sürmeyeceğim.
Fatih buraya bak.
Ben de sürmeyeceğim.
Az biraz kurbana yardım ettim. Ellerimi zaten görüyorsunuz.
Ben etmedim.
Evet, bu etmedi. Şimdi eve gidiyoruz. Oturacağız. Ee, yemek hazır olana kadar oturacağız. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Böyle. Şimdi anneanneme gidiyorum. Geçmişten fotoğraf. Vay be, yapsana yine. <laughs> Şimdi e, bayram görmesine gidiyoruz. Oradan da Merve'nin yanına geçeceğim. Evet, misafirlikten çıktım. Şimdi Ceren'in yanına geldim. Ama kameram da çok kötü Ceren.
Siz hala yüz kırk dört P P'de kalın.
Bütün kameralar kaliteli oldu ama siz hala o yüz kırk dört P'de takılı kaldınız.
P P mi?
P P P P. Lan beni çekme.
Evet Ceren, bir şeyler söyle bayram için.
Arkadaşlar bayram hiçbir kıyafet almadım. Hiçbir hevesim yok. Hiçbir böyle heyecan heyecan yok. Normal bir gün. Öyle yani. Kurban Bayramı'ndan sevmiyorum. Saygılar sevgiler.
Kurban Bayramı sevmiyorum da ama.
Her yere et ama ne? Et. Iy kokacağım.
Ne güzel, ben bugün kavurma... Daha hayvanın sinirleri oynuyor. Biz kavurma yaptık. <laughs>
Yok kanka. E, kusacağım, her yer et kokuyor.
İyi kes ya.
I don't muhatap yani.
Kes ya. Onu bonfile böyle...
Ben bir iki ay evde yemek yemeyeceğim, zayıflarım merak etme.
Oh.
<laughs> Benim diyet.
<laughs> Kurban diyeti. Neyse.
Evet tamam hadi kapat.
Yarın ben Zonguldak'tayım.
Hayır.
Evet.
Aa yarın. Kaçta gideceğim?
Hatta şöyle yapacağım. Zonguldak'a giderken devam ettireyim. Yarın mı? Kanka bir iki gibi yola çıkarım ya.
Tamam görüşürüz. <laughs> Tamam görüşürüz.
Bay bay. Neyse hadi görüşürüz. Zonguldak'a gitmeden önce mezarlığa uğrayalım dedik bayram olduğu için. Şimdi su dolduracağız. Dedemin mezarına gideceğiz.
Şey yapıyor.
Şimdi Zonguldak'a geldik.
Oradan geliyor bir tane daha yavrusu var bin yaşında.
Yengemlerin yanındayız falan filan.
Bir tane aynı ağaç var.
Şimdi bir tane köye gideceğiz bayramlaşmaya.
O da bin küsur yaşında. Ama bir tane Amerika'da var, bir dede var.
Hepsi bana bakıyor.
Salak seni görüyorlar.
Bak.
O da beş bin yaşında.
Çekme. Ben
sekiz yüz yaş falan büyük bu ağaç.
Ben seviyorum ama.
paylaşmasın.
Neyse.
Tamam da kendini paylaşırsa paylaş, beni orada.
Orada bir tane ağaç varmış. dört bin bilmem kaç yaşındaymış. Ona bakacağım.
Ama boyu yok.
Ee, bir görüntüsü falan varsa çekerim.
Boyu değil ağaç.
Salak internetten çıkıyor zaten porsuk ağacı diye.
Bu kadar. Ya öyle istemiyorum ama ben <laughs> görmek istiyorum. O zaman şey de yazalım.
Aytaş'la kütükleri oraya koymuşsun. Oturak mı yapacak onları? Uçuyordu valla. Bizim adamı kalp krizi geçirdin mi? İşte o
Şimdi sahildeyiz. Şöyle bir yere geldik. Belediye başkanının eviymiş galiba. İlkbahar. Selfie mi? Böyle bir köy bayağı uzaktaydı bu arada. kırk dakikası falan var diyorum. Evet. Şimdi de başka bir köye geldik. Şöyle. Buranın da manzara Erenler Köyü. Şuraya bakar mısınız ya? Acayip güzel.
Burada da su yok.
Şöyle, buraya bir tane şarkı koymak istiyorum çünkü gerçekten burası çok mükemmel.
Sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine.
Eve daha geldik. Bu ev de çok güzel. Bakın.
Bir şey yapamıyoruz biliyor musun?
Bahçesi böyle.
Bir tane de tatlı alalım tamam şeyimiz. Çok yedim ben.
Sen kibritin hiç yanmayan ucunda, birinin hayatı.
Bu sene Şey, onlar bayram yapıyorlar orada her sene ya.
Neymar üzgün. Şimdi eve geldim. Üstümü falan giyindim. Şuraya bakar mısınız?
Bazen bir duman çıkıyor, gökyüzü simsiyah, bir taraf simsiyah. Onun için işte hepimizden topluyor. Filtresi yok.
Böyle bir yazıyla sahile indik şu an. Yanımda bu var. <laughs> Böyle tatlı bir yer ya gerçekten, sahil kenarındayız. Saatte on buçuk on bire falan geliyor. Öyle dolaşacağız şimdi. Şimdi tekrar hazırlandık. Sahil kenarına piknik yapmaya gibi bir şeye gidecekmişiz. Buranın manzarasına aşık oldum gerçekten, çok güzel. Bugün yeşillere büründüm. Şöyle siyah pantolon giydim. Siyah da çantamı alacağım. Böyle. Öyle bir manzara var ki her gördüğümde aşık oluyorum. Bakın. Bütün şehir ayaklarının altında. Böyle kocaman bir cam var. Çok güzel. <laughs> Ay hazırlanın artık ya. Gidelim. Bıktım. <laughs> Benden çıktık. Şey, sahil kenarına gidecekmişiz. Herkesin toplanmasını bekliyoruz. Gidiyoruz. Kes sesini. Yanında da
Hiçbir şey anlamıyoruz ki ne dediğini.
Tam Atatürk şehri lan. Her yerde Atatürk şeyleri var. Benim bu şehre acilen taşınmam gerekiyor. Şurada mevzu.
Ben şimdi aç resimleri, ben seni buradan Ama o zaten
Burada bakın. Şöyle bir yere gidiyoruz. Sahile gidecekmişiz. Ne zamana varacağız acaba?
Ama yok, merak ediyorum seni. Arayıp sormasam da sevmeni istiyorum bu gece gelmeni, her şeyini bana vermeni.
Miraç. Bakın. Babamlar burada.
Baba bekle.
Ama bu arada şuralar biraz pis. Ama cidden sahili çok güzel. Hava keşke çok güzel olsaydı.
Allah. Allah. Çeksene ablayı.
Çekiyorum.
Açmasına izin verdin sen.
Ne kuşu? Denizden sonra video çekemedim. Çünkü bayağı hızlı gelişti her şey. Şimdi İkbal'le birlikte nereye? Bir yere gidiyoruz. Sahile inecekmişiz. Yine oturacakmışız. Bu sefer umarım çekebilirim ama şarjım o kadar az ki. Yani önce şarj aletilik bir yer bul bana. Şehir ya, yemin ediyorum.
Kurban ol lan.
Sırf şarj aletim yok diyor. Yoksa güzel bir şey. <laughs> Neyse. Bay bay. Atatürk şehri diye boşuna demiyorum. Şuraya baksanıza ya. Full Atatürk şeyleri var. Harika gözüküyor. İkbal de önden önden yürüyor şerefsiz. <laughs> Çok güzel. Bakın. Atatürk Kültür Merkezi diyor. Dın dırırın dın dırın dırın. Ama burası bisiklet yolu değil ki.
Tamam da abla.
Evet. Başlattım. <laughs> Evet arkadaşlar, saat kaç bilmiyorum. Gittik çekirdek kola falan yaptık. Şimdi çek İkbal. Kalite azıcık, çok azıcık düşük olabilir çünkü bizim telefonumuz değil, şarjlarımız bitti. Sabahtan beri de bunu ayarlamaya çalışıyoruz. Dedik şarjlarımızı bitirmeyelim, buna bineceğiz falan filan. Yine de bitti. Neyse.
Video mu çekiyorsun?
Bir şeyden sonra. YouTube'a atmayacağız değil mi?
Ama T T K nerede? Camın arkadaki.
Şoför, şoför nerede?
Mesela arabaya vurduğu zaman bu köşeden Vurmuş bu köşede. Esfendiyar abi iki saat, üç saat sonra çıkardı.
Ha, böyle bir yerden aşağıya düşmüş araba.
Tabii.
Dedemin yanına geldim. Onu çok özledim gerçekten. Dedem de şu an onun yanında eminim ki. Konuştum, dertleştim. Şimdi de gideceğim. En sevdiğim şey tam böyle deniz manzarası var burada. Böyle. Şimdi gitme zamanı. Görüşürüz dede.
Aa deniz.
Deniz mi?
Denize gör.
Bak bak bak. Gözükmüyor ki.
Gözüküyor.
Biz okula geç kalacağız. Söyle.
Biz okula geç kalacağız.
Şimdi İkbal'le birlikte indik. İkbal'in bir şeyler almasını bekliyorum. Buradan da bir kafeye gidip yemek yiyeceğiz. İkbal burada. <laughs> Şimdi böyle bir yere geldik, oturduk. Yemek söyleyeceğiz. Çünkü biz kahvaltı bile yapmadık, değil mi? Annemlere de kahvaltı yaptık dedim. Neyse bu videoda öğrenecekler kahvaltı yapmadığımızı.
Kahvaltı yapmayacağız dedik.
Böyle şuraya bakar mısınız manzaraya? Acayip güzel. Neyse bir yemek. Çok tatlı.
Dur beni çek dur.
Videodayım ama şu an. Neyse çekeyim. <laughs>
<laughs> Jeton geçti.
Vay be İkbal. İkbal'in sadıklıktan istiyorum ya. Bakın bana mor pipet geldi.
Eski manitamın baş harfi kanka, çaktırma.
Adın E- Egemen. Benim YouTube hesabımı nereden bulacak zaten?
Kanka paylaşma. <laughs> Orayı biple.
<laughs> Paylaşacağım.
Sadece boğaz görünsün.
Evet, yemeğimi bekliyoruz.
Eski video boşver.
Ha, çok eski. Ee, bugün tarih ne? Haziran. Kaç Haziran? altı Haziran mı? yedi Haziran mı? iki bin yirmi beş.
Seneyi söylemez diye düşündüm ya.
<laughs> Şimdi de böyle bir yere getirdi bizi. <laughs> Burada çalışıyormuş hanımefendi. Kaç para alıyorsunuz aylık?
Ama söyleyemiyoruz maalesef.
Peki. Burada da şurada deniz var. Bakalım. Aynen. Şöyle.
Deniz her yerde bak, buradan baktığında da görünüyor.
Kes lan. Biz ilk defa görüyoruz. Kes. Ankara gibiyiz ha. Denizimiz yok.
Ama bizim var. Nereden bakarsan bak görünüyor. Şey götünden <laughs> arkanı dönersen hep arkandadır muhabbeti gibi.
Evet. Nereye gidersen git deniz hep dibinde.
Evet. Yani arkanı hep döndüğün zaman götün arkanda olduğu gibi.
Burada şarj aleti var mı? Birazdan kalkacağız. Şuraya bakar mısınız?
Tofaşla piyasa ki. <laughs> Tofaşla.
Dolmuşa mı bineceğiz?
Arabayı ben süreceğim bak götün nasıl düşüyor.
Oo, öldük.
Şaka.
Ölmeden bir kızın günlüğü olarak <laughs> yazılacak herhalde. Çünkü biz birazdan öleceğiz.
Cemre abla hiç selam vermiyor.
Vlog çekmekten ön kamerayı unutmuşum. Böyle.
Ne?
Böyle kalktık, yine gidiyoruz.
Oğlum Ereğli'ye dön gelirsin bir gün artık geri tekrardan gitmeden.
Bu da burada. on dakika oldu, hala yürüyoruz. Çok güzel buralar ya.
Bir şey konuş. Yürü git benimle konuş git.
Bunu sen söylemiştin zamanında. Bazen vardın, bazen yoktun. Düştüm kalktım, iyi böyle. Kendim ettim, kendim buldum. Madem sordun, iyi böyle.
Adın ne adın? Adın senin adın adın. Oh.
<laughs> Kedinin masum bakışları.
Al canım.
Şurası mükemmel bir şey ya. Şuraya bakar mısınız? Burada insanlar falan böyle oturuyor. Burası da böyle. Acayip güzel. Şimdi bu manyakla dışarı çıktık. Gece iki falan. Saat iki mi iki buçuk mu?
Saat bir buçuk.
<laughs> Ne bir buçuk, saçmalama. Ev şurada. Bu manyakla şimdi bu tarafa doğru biraz yürüyüşe çıkıyoruz. Köpek möpek çıkarsa beni yerse haberiniz olsun bunun yüzünden.